Kriptos kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, yanlış hatırlamıyorsam dün arkadaşlar sizlere bir video paylaştım ve aynı zamanda bir de shorts videosu paylaştım. Muhtemelen izlemişsinizdir ikisini de diye düşünüyorum. Lakin biz video paylaştıktan sonra şöyle bir hareket oldu arkadaşlar. Bakın yukarı yönlü bir hareket oldu. Ben size gördüğüm grafikteki olumsuz durumları anlattım ve kırılmaması gereken destek bölgesini anlattım. Bununla birlikte arkadaşlar e, özellikle Twitter tarafında görüyorum ki şu gelen tepki hareketleriyle birlikte herkes yüz yirmi yüz otuz K hedef vermeye başladı. Ya bundan iki gün önce o adamlara baktığın zaman, o insan profiline, o paylaşım profiline baktığın zaman seksen K'yı konuşuyordu. Şimdi bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Sizlerden ricam arkadaşlar, kendinizi korumak adına kimi takip ettiğine lütfen çok dikkat edin. Bununla birlikte bizim gibi gerçekten elimizden geldiğince işini iyi yapmaya çalışan insanların da daha fazla ön plana çıkması açısından bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup yayınlarımıza gelip bizimle birlikte yayınları geçirmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda açıklamalar kısmında da ücretsiz Telegram grubumuz ve web sitemiz yer alıyor. Onlara da göz atabilir, katılabilir ve analizlerden ve, e, faydalanabilir, sorularınızı da sorabilirsiniz arkadaşlar bizlere. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar hemen teknik ne diyor? Gerçekten doğru bilgi nedir? Bu gelen hareketlerin devamı gelir mi? Gelmez mi? Aslında bugün gündüzki yayında anlattım ama akşam yayın yapmayı düşünmüyorum. Ee, hem ona istinaden hem de arkadaşlar yayına gelmeyen veya bizi ilk defa keşfedecek arkadaşlar istinaden bir videoda paylaşmak istedim bu e, kararsız günlerde, piyasanın kararsız olduğu günler. Şimdi arkadaşlar dedim ya, bu arkadaşlar işte düşüş olduğu zaman yetmiş hedefi, <laughs> yükseliş olduğu zaman üç K hareket yapıyor, yüz yirmi hedef veriyorlar. Bunlar, bunlara inanmayın arkadaşlar. Ne aşağıya inanın ne yukarıya inanın. Neden biliyor musunuz? Çünkü adamın doğru düzgün grafik paylaştığı bile yok. Yani bir yerlerinden uyduruyorlar, sallıyorlar. Anlatabildim mi? Ee, tabii sizler belki teknik analiziniz kuvvetli değil, belki piyasada yenisiniz ve inanıyorsunuz. Lütfen inanmayın. Şimdi dostlar bakın, grafikte bizim tepki aldığımız bölge gayet tabii tepki alınabilecek bir bölge. Bu tepki yükselişi mi veya gerçekten buradan artık yukarı yönlü hareketler devam edebilir mi bilmiyorum. Neye görebiliriz? Tekniğe görebiliriz. Öyle yok işte market temizlendi, efendim hadi yükselelim. Ya kardeşim burada da hareket oldu. Niye market temizlenmedi o zaman? Niye gitmedi A T H'a? E burada da hareket oldu. Niye gitmedi A T H'a? E buradan mı gidecek? Tamam ben de biliyorum. Şimdi şunu dediğinizi duyar gibiyim. Buradaki iğnenin stopları falan da alındı burada. Amenna. Hepinize katılıyorum bu konuda. Fakat Trendler kırılmadan, yükseliş trendine girilmeden tekrardan, bakın genel perspektifte zaten bir sıkıntı yok. Attığım videolarda da söylemiştim. HODL için yükseliş trendindeyiz arkadaşlar. Bu ayrı bir durum. Fakat daha kısa vadeli yön belirlemek adına şu an herhangi bir yükseliş trendine girmiş değiliz dostlar. Bu yüzden yüz yirmi K hedefi vermek e, bence mantıksız. Nasıl ki şu bölgenin kırılmadan aşağıyı beklemek mantıksızsa aynı şekilde düşen trendler kırılmadan da yukarı yönlü hareketliliğin devamının beklenmesi yüz yirmi K gibi absürt bir rakamın şu an için söylüyorum, hedef verilmesi tamamen saçmalıktan ibarettir. Bakın günün sonunda yüz yirmi K gelemez demiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Fakat baktığım zaman ben şu grafikte, hatta siz de görüyorsunuzdur, bir tane majör, bir tane de minör düşen trend tespit ediyorum arkadaşlar. Bakın bunlardan minör trend yaklaşık olarak şu beş Aralık bölgesinden başlayan ve şu anda da günümüzde gördüğünüz gibi takıldığımız nokta. Aynı zamanda Bitcoin neye takıldı arkadaşlar? Bakın ta on iki Kasım'dan gelen yükseliş trendine takıldı. Belki de şu gelen hareket bir retest hareketi. Hani herkes buraya diyor ya. Belki de bu bir retest hareketi ve daha beter düşecek arkadaşlar. Veya daha beter düşmese bile belki buraya tekrar inecek. Bunu bilemeyiz. Neyi biliriz biliyor musun? Bakın teknik analiz şudur arkadaşlar. bir. dört saatlikte doji kapatmış mı? Tepe doji arkadaşlar. Bakın buna dikkat etmeniz lazım. Tamam mı? Ertesi dört saat mumu takip edeceksiniz. Yutan mum gelmesi lazım. Bizim trendlerimize dönecek olursak bakın burada minör trendimiz ve majör trendimiz var yukarıda gördüğünüz gibi. Tamam mı? İlk etapta yani yükselişlerin devamlılığının söz konusu olabilmesi için sizin de şu anda an be an gördüğünüz trendin üstüne çıkabiliyor olmamız lazım. Şu anda an itibariyle doksan altı K kabaca trendi e, kırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fakat doji, e, doji kapattı. Şu anda retest yapıyor olabilir. Olabilir. Fakat bizim alttan gelen yükseliş trendinin de üstüne oturmamız lazım. Bakın burada iki tane çok güçlü bir direnç var şu anda karşımızda. Hadi bu kırıldı diyelim. Ee, yani kabaca doksan altı bin sekiz yüz ama doksan yedi K olarak bunu göz ardı edebiliriz. Yani orada iki yüz dolar çok önemli değil. doksan yedi K'nın üzerine Bitcoin oturursa minördeki trend kırılmış olur ve asıl bizi işte A T H'lara taşıyabilecek veya bullish run'ı tekrar başlatabilecek e, majör trende geçmiş oluruz arkadaşlar. En önemlisi odur. doksan yedi K ilk kritik noktamızdır. doksan yedi K'nın kırılımıyla birlikte kabaca yüz bir bin dolarları baz alabiliriz. yüz bir bin dolarların üstünde de kapanışlar arkadaşlar bizim, bakın bu arada dört saatlik ve günlük kapanışlar ki özellikle günlük kapanışlar bizim için önemlidir. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Tabii ki saatlik kapanışlar da önemli ama önemli olan dört saat ve günlük kapanışlardır bizim için.
yüz bir bin doların üstünde de dört saatler ve günlük kapanışlar geldiği zaman arkadaşlar biz minördeki ve majördeki trendi tamamen patlatmış olacağız, düşen trendini arkadaşlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi böyle bir durumda Ichimoku bulutunun da üstünde tekrardan kapanmış olacağız ve çift taraflı, dört taraflı, hem bakın dört taraftan kastım minördeki, majördeki ve alttan gelen yükseliş trendiyle birlikte Ichimoku bulutu da bize destek olarak çalışacaktır arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? yüz bir bin doların üstüne kapattıktan sonra evet tekrar A T H tazeleyebilir. Daha da yukarısına gidebilir. H P başlayabilir ama bunun dışında lütfen aksini söyleyenlere inanmayın. Yani böyle bir takip olmaz arkadaşlar. Teknik analizi size yanlış gösteriyorlar. Böyle hani buradan e, majördeki güçlü trend kırılmadıktan sonra veya bakın on iki Kasım'dan gelen bu yükseliş trendini yukarı atamadıktan sonra herhangi bir yükselişin devamlılık hareketi beklenmez. Buradan gelen hareket tepki hareketi olabilir. Az önce gö- gösterdiğim gibi şu bir retest hareketi olabilir. Bilemeyiz bunu. Bunu zaman gösterecek. Takip edeceğiz desteklerimizi, dirençlerimizi. Ha şu an kabaca yakında da en makul desteklerden arkadaşlar yine doksan üç bin sekiz yüzler, kabaca doksan dört K'lar diyebiliriz. En makul destek burasıdır arkadaşlar. Keza doksan altı K kaybedilirse, çünkü burada trend desteği var şu anda. Dediğim gibi Bitcoin'i takip edecekseniz bu şekilde takip edin arkadaşlar. Bununla birlikte bizim asıl önem verdiğimiz şey tabii ki Bitcoin değil, bunu duyar gibiyim. Ee, Bitcoin dominasyonu yani altcoin'ler. Arkadaşlar bakın burada da yine Aa şöyle e, yirmi bir Kasım'dan gelen bir düşüş trendimiz vardı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu an takıldığı nokta kabaca bu nokta ve şuradaki yükseliş kanalının, bakın şu kanalın, şuradaki şu kanalın aslında orta bandına takıldı. Yani burada elli dokuzları falan çok, hatta elli sekiz altmış üçleri çok fazla geçmezse ki keza bir hareket yapabilir belki elli dokuzlara. Bu bölgelerin üstüne oturmazsa arkadaşlar burada baktığımız grafik bizim düşüş formasyonudur dostlar. Lakin çalışmış bir formasyon değil. Bakın arkadaşlar şu şekilde bizim kanal yapımız burada mevcut. Çalışmış bir formasyon değil. Ta ki kanalın altına kapanışlar gelir. Yani bu kanal yükseldiği için tam rakam tabii ki mümkün değil belirtmek. Gün gün yükseliyor ama şu an itibariyle baktığımız zaman elli yedi kırkların altına, hatta bir önceki dip olan elli yedilerin kabaca altına kırılım geldiği noktada kanal aktifleşir. elli dörtler ilk hedef, ikinci hedef ellilere kadar iniyor arkadaşlar. Böyle bir durum var dostlar. Altcoin'ler adına da e, biliyorum birçoğunuzun canı çok sıkkın. Ya hani e, hani boğa nerede gibisinden söylemler çok fazla var.
Evet, bu arkadaşlar maalesef e, gene bu fenomencikler tarafından e, sizlere uygulanan baskı neticesinde ortaya çıkmış şeylerdir. Neden? Çünkü adama bakıyorum ya arkadaş, bir insan sadece takipçi veya etkileşim uğruna her gün boğa gelecek, boğa gelecek. Bu kardeşim tamam gelecek, ben de biliyorum. Ama bunu anlatma var, anlatma var arkadaşlar. Yani ben de mesela uzun zamandır videolarıma bakabilirsiniz. Bullish olduğumu söylüyorum. Bir yıldır, bir buçuk yıldır, iki yıldır bazı şeyleri anlatıyoruz. Bitcoin yirmi bin dolardan kendi anlattık. doksan bin oldu, yine anlatıyoruz. Alt boğayı anlatıyoruz. Stratejileri anlatıyoruz. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Fakat ben olabildiğince arkadaşlar altını doldurur bir biçimde yorum yapmaya çalışıyorum ki yine bakın bazı arkadaşlar mesela e, chatime gelen arkadaşlar şunu mesela Aralık'ta bana çok yazdılar geçtiğimiz ay. Hocam hakikaten doğru söylüyormuşsun. Bunlar bana mesela Ağustos'ta sormuşlardı. Ee, şeyde Ağustos'tan beri takip eden arkadaşlar var. O dönemde sormuşlardı. Herkesin bullish alt boğa beklediği dönemde, tırnak içerisinde söylüyorum. Alt boğa işte bekleniyor falan gibisinden. Ben dedim ki arkadaşlar bakın iki bin yirmi beşte bu yaşanır. Lütfen o arkadaşlar buraya kadar izlediyse yorum yaparsa da sevinirim. Ben böyle demiştim gibisinden. En azından insanlar da görsün. Tabii izledi izlemedi buraya bilemem bu kadar. Neyse böyle yorumlar alıyoruz. Ama ben o zaman da mesela Aralık'ta da bana döndüler, dediler ki ya hocam Ağustos'ta işte ben sana sormuştum. Sen iki bin yirmi dörtte alt boğa beklemediğini söyledin. Evet, çünkü beklenmezdi arkadaşlar. Fakat bazı arkadaşlar işte sürekli böyle alt boğa hadi gitti, hadi gitti, hadi gitti gibi saçma sapan paylaşımlar neticesinde sizi de manipüle ediyorlar. Yani aslında sizin, ben inanıyorum birçoğunuz çok daha sabırlı olabilirsiniz piyasada, fakat bu arkadaşlar neticesinde sabırsızlaşıyorsunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Her döngünün gidişatı farklı olsa da belirli başlı kuralları vardır. Mesela geçen bir tanesine denk geldim. Daha yakın zamanda yazmış ki Twitter'dan bir yerde denk geldim arkadaşlar. iki bin yirmi altı bizim senemiz olacak. Alt boğa senesi iki bin yirmi altıya neden ertelenebilir? Ya böyle bir mallık mümkün mü? Bakın ertelenebilir mi? Kesinlikle ertelenebilir. Alt boğa yaşanmayabilir mi? Kesinlikle yaşanmayabilir. Ben müneccim boku yemedim arkadaşlar. Lütfen önce bunun altını çiziyorum. Fakat şimdi bakıyorsun abi Bitcoin U S D grafiğinde, tamam mı? En geçmiş grafiklerden bir tanesidir bu. on iki aylık baza baktığım zaman bunu benim takipçilerim iyi bilir. Ee, siz de takip etmiyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda naçizane bu videoyu paylaşıp beğenebilirsiniz arkadaşlar. Doğru bilgiyi yay-, yaymak adına yardımcı olursanız sevinirim. Şimdi baktığımız zaman yıllara bakın arkadaşlar. Bir kırmızı, bir, iki, üç yeşil. Bir kırmızı, bir, iki, üç yeşil. Bunların hepsi bir yılı temsil ediyor bu arada. Yani biz kabaca iki bin on üçten gelen veriyi değerlendiriyoruz. Bir kırmızı, üç yeşil, bir kırmızı, üç yeşil, bir kırmızı, bir, iki, üçüncü yeşil iki bin yirmi beşte. Şimdi böyle bir durum varken gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın bir kırmızı, üç yeşil, bir kırmızı, üç yeşil, bir kırmızı, üç yeşil.
Şimdi böyle bir durum varken herhangi bir şekilde alt boğayı iki bin yirmi altıya taşırlar demek veya bullish run o tarafa sarkacak demek, bakın olmaz değil, olabilir mi? Olabilir. Market maker hiç alt boğada yaşatmayabilir. Ya buna bir şey diyemem arkadaşlar ama biz nasıl ki teknik analizde geçmiş veriler üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorsak burada da aynı durum geçerli. Şimdi benim önümde böyle bir grafik varken kusura bakmayın ben iki bin yirmi altıya diyenlere totomla gülerim yani. Anlatabildim mi? iki iki daha dört bunlar tamamen zırvalamak arkadaşlar. Elinde net veri varken boşa konuşmak. Mesela burada da size şunu anlattım. Bunu da açıklayayım Bitcoin dominasyonunda alt boğa nasıl olurmuş. Bakın dostlar. Bir kırmızı, bir, iki, üç yeşil. Bir kırmızı, bir, iki, üç. Burası ne oluyor? Kırmızı oluyor. Gördünüz değil mi? Yani iki bin yirmi beş. Yani neymiş? Bu iş böyleymiş. Peki iki bin yirmi altıda ne olacak bu mantığa göre? Bakın şöyle düşünün. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş kırmızı. Gördüğünüz gibi. yirmi altı ne oluyor? İşte yirmi altı şurası oluyor. yirmi yedi, yirmi sekiz oluyor. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz oluyor gibi. Bakın bu grafik de iki bin on yediden gelen grafiktir. Öyle basit bir grafik değil. Tekrar on iki aylık mumlardır her biri. Yani her biri bir yılı temsil eder. Burada iki döngü yatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki alt boğa döngüsü yatıyor net olarak. Dolayısıyla bu tarz veriler varken yani totosundan sıkanlara, inananlara da hayret ediyorum arkadaşlar. Neyse çok da uzatmak istemiyorum. E, videomuzu beğenmeyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup yayınlarımızdan, videolardan faydalanmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklamalar kısmındaki resmi web sitemize, içeriklerimize hem de arkadaşlar Telegram linkinden aramıza katılarak hem ücretsiz olarak sorularınızı cevaplatabilirsiniz. Hem de biliyorsunuz ki yüzde yetmiş başarı oranıyla vadeli işlemlerde kendi indikatörlerimizle, algoritmalarımızla long short sinyal alıyoruz. Bu gruba katılabilirsiniz. Yine keza sepetimin ve birçok içeriğinde bulunduğu birebir özel grubumuza da katılmak için yüzde elli indirimdedir şu an hepsi. Açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar dinleyen, izleyen dostlarıma saygılar, sevgiler. Bu videoda yer alanlar yatırım danışmanlığı ve yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum dostlar. Bay bay arkadaşlar.